her gün yazıyorlar Abi gir ne olur yüzde otuz vereceğim abi diyorlar yok kardeşim Haram pala işim yok diyorum Abi diyor yüzde Yüzde yirmi bana ver abi diyor yani diyor ki Sana diyor ben 100 dolar atayım diyor Sen bana 20 dolar ver diyor anladın mı 80 sana kalsın abi diyor Selamun Aleyküm Selam abi kardeşim İyi reis sen ne yapıyorsun Allah ne yapalım kardeşim. Bir şey söyleyeceğim sen Amerika'da yaşıyorsun değil mi? Evet de kardeşim niye mutlusun böyle sen? Kanka bir şey söyleyeceğim senin videoları izle izle, izle yarılıp gülüp bayılıyorum böyle bir şey yok. Ne Vallahi izleyenler izleyen. Var yani bunu kimler izliyor? Bu hayvan diyenler. Ya o bazen, bazen şeyi kaçırabiliyorsun, ayarı kaçırabiliyorsun ama ben gülüyorum yani. Sen kimsin lan beni eleştiriyor? <gülüyor> <gülüyor> bir şey söyleyeceğim benim yayın açmam normal şartlarda yasak. Ne ee... yasak kardeşim? Kimsin sen ya? bir insan değil normal yarışmacıyız bir programda nerede bu dayı yarışıyor çabuk söyleyin <laughs> kısmetse kanka, olur da mı yarışıyorsun lan sen kanka lütfen küfür etmezsen sevinirim e, İstediğin yorumu yapabilirsin çıkacağım Kardeşim, zaten birazdan bir şey diyeceğim kısmetse olur da sen kime şu an talipsin var mı arkada biri Kanka çıkmak zorundayım. Çok özür dilerim. Kardeşim Bu söylesene da... bana abini ayarlayacak diyorum. Sen bir söyle ya. <gülüyor> <gülüyor> Gizemle ya. Gizemle beraber şu Gizemle. anda var. at bana evet, ama... numarasını Gizem'in. <laughs> Kanka seni izliyorum ve çok gülüyorum ama üzgünüm çıkmak zorundayım programdan sonra inşallah muhabbetimiz olur. Tamam, Kendine tamam. iyi bak. Bak Ali, orada Efendim? şey yapıyor Grup varmış. Hayır, hayır, kapat şunu. Kapa çık çık. Doch, <laughs> bitte!